Lan botu seni. Alacak abi, aldı aldı aldı.
Eee? Neredesiniz lan? Ananı doktor.
McThomas kim? Cengiz mi?
Başlamış.
Beni görmedi mi lan bu?
Önümde duruyor.
Bayağı yaptık ha.
Lan af bildiğin noob.
Nereye aslan? Ha. Var mı yakın?
Abi aa! Ya o kimdi? Blok atmaya çalışan. Bak seni görmemiş bile.
Aynen görmemiş bile.
Oğlum bot mu bot? Bak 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 Duvarları bağırtıyor.
lan? Oğlum campliyor bu direkt. Ne yapıyor bu?
Ya bu çöp bu çöp. Yeni başlamış oynamaya. Başımda bekliyor ya. Şaka gibi.
Ne yapacağız oğlum şimdi? Vergimizi salacağız mı?
Yok lan, alırız ikimiz gibi.
V S girmeden.
Gel.
Ya e, şey.
Ben gelene kadar can
buraya geliyor buraya.
E, uzun vurmayı da bilmiyor ha. Kısa vuruyor hep.
Gelmiyor. Beraber gidip alalım nasıl?
V S giriyorum. Girdim.
Girme.
Hayır, hayır. Yandan al, bana vursun.
Sana vurdu zaten. Tamam kaç kaç kaç. Sana geliyor. Sana geliyor. Oğlum ne
ya? İt oğluna bak ya.
Palete kaç.
Keşke fener olsa. Palet kaç.
Palete sürün aynen.
Hadi hadi.
Lan botu seni. Alacak abi, aldı aldı aldı.
Eee?
Ne alaka? Çarptı palet. Buna Kanza'nın yanından geçti, diğer Kanza'yı götürüyor. Allah'ım ya.
Oğlum nasıl düşmedi?
Abi palet çarptı. Ne alakaysa düşmedi. Ya o kamp camper salaklar ya. Şuna bak, tipe bak.
Lan bukta kaldım.
Ben fulluyorum.
Ben kendimi yaparım.
Ben fulledim, geliyor size. Ben fulledim abi.
Buraya getirmesi.
He. Aptal veledi ya. Ergun ölmemesi lazım.
Salmayacak benim o.
Tam bir camper ya. Şurayı iyileştirelim dur.
Bu jeneratörü çoktan...
Sen fullsün zaten.
Oyalıyorum ben. Avel ya.
Nerede o?
Cengiz Devam et Cengiz.
Kaç kaç kaç.
Ben geleceğim sonra.
Abi bir salsa kendimi iyileştireceğim de salmıyor.
Borrowed time olması lazım birimizde işte.
İ- İyileşip öyle gelin.
Ben-
Cengiz sen komple jen yap.
Ben yap kendimi iyileştiriyorum.
Başında mı hala?
Yok seni koşturuyor.
Değil, değil, bana geldi, bana geldi.
Ya kempliyor ya.
İkiniz gelin alın ya. Aynı anda.
Abi dur.
Geleceğim ben. Ben iki kere vurmaması lazım ama bana.
Kaç abi.
Nice peşme taktım. Gelmiyor ya. Kancadan alanı kovalıyor hep. Kancadan olanı yani.
Oğlum ben çizgi bırakmamışım abi. Ben kendimi tutarım. Siz kaç. Uçtum ben uçtum. Beni bulamaz.
Ya a- klonu yanıma çıkıyor diye görüyor. Bu iz takip etmeyi de bilmiyordur.
Dur. Hep o işte izliyor bana.
Avel bu ya.
Efsun'u var mıdır? Haritamda
Aslında ne yapmamız lazım?
şey olsa zaten.
Direkt kapının yanındayız bir daha.
Aynen. Beni de hiç atmadı lan aslında. Siz yapışın, ben oyalarım o işi.
Biri yapıyor mu gene?
Şu an yapmıyor.
Yapmıyor lan. Sen sen
Şu an kimse yapmıyor.
Oğlum Cengiz sen yapacaksın dedi.
sen yapacaksın ya. Abi nasıl gideceğiz?
Tamam gelin ikiniz yanımdasınız.
Bir kişi bir de koşalım.
Gelin seri. Gel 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 gel.
Lan.
Evet Elvin al, Elvin al. Al al.
Lan!
Blokluyorum. Al.
Düşersem ölürüm.
Ben ölmem, ben ölmem. Siz kaçın. Hayır. Alıyor mu?
Yok.
Doldurdun mu?
Yüzde yetmiş. Doldu doldu. Ya
Ya kent kent onu verdim ya.
Paleti niye kırdınız?
onu keşke devirmeseydim.
Oğlum paleti niye kırdınız anasını satayım?
Oğlum
Öldüm ya.
Paleti kırmayacaktınız ya.
hepimiz yaralıyız acı.
Ne zaman <laughs> görev yapmaya çalışsam.
Ya Naso'yu da astı. Bırak bırak beni bırak bırak. Jen'i bitir.
Ben ilk asılsın ha. Beni campliyor, Jenny yapın ha.
Tamam camplesin Jen'i bitirelim.
Ne salak lan bu? Ne mal lan bu? Ne mal?
Ya hep nasıl ne zaman bakarsan patlatıyorum ya.
Naso'nun daha şeyi var bitir. Ben seni iyileştireceğim. Bende adrenalin var zaten.
Kapı bir de uzak.
Hmm.
İkisi de uzak. Kapıya gidiyorum ben.
Tamam sen kapıya git.
Tek alamazsın ki beni.
Nerede şu an?
Önümde öyle yüzüme bakıyor. Facecam'ci avel.
Base camp ama. Çok uzak kapılar ya.
Abi, abi git sen de bırak ya.
Geliyorum geliyorum ben de yani.
Oğlum Az kaldı anasını satayım, görmüyor musun?
Kapıyı açtın mı?
Öleceğim neredeyse.
Campliyor mu?
Hmm.
Campliyor hala.
Video kendine çekemiyor mu?
Gelmiyor ki hiç.
Oğlum,
Gel ikimiz girersek alırız. Neredesin sen?
Tamam geldim ben geldim.
Tamam ba bas. Alalım hemen.
Gel. Ya bana vurdu, nasıl vurdu? ya?
Kaç kaç seri kaç.
Gel bu tarafa. Aynen bu tarafa, o tarafa. Gittiğin tarafa. Devam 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 devam. Arkamızda değil. Video senin arkanda.
Benim arkamda.
Ya.
Kaçın siz. Benim arkamda değil herhalde şu an.
O zaman kapıya gelmeye çalış. Kapıyı Aç aç
Tamam geliyorum. aç aç kapıyı aç.
Hadi lan.
Bas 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 bas.
Aptal evlatları. Ne oldu?
Avel.
Gel gel, riske atma, kimseyi almasın. Mal oğlum al.
Benim zaten
Salak camper ya, bu nasıl bir level?
Kaç seviye bu?
on beşmiş lan. on, on kendi level'ımı adamın level'ı sandım.
on beş lan o.
on beş kendi level'ımı bakmış.